Her insan kendine ait bir evi olsun ister. Bunun için birikim yapar, kredi çeker, yıllarca borç öder. Peki bunca emek ve para harcadığın evin nasıl olmalı? Müstakil bir bahçe içerisinde minimalist bir ev mi yoksa bir apartman dairesi mi? Sence? Bağınıza, bahçenize koyabileceğiniz, gerekirse içinde 365 gün boyunca yaşayabileceğiniz şirin mi şirin, tatlı mı tatlı, bütçe dostu, çok sevimli bir küçük evle karşınızdayım. Gelin sizi sahibiyle tanıştırayım. Küçük evlere bir de teras detayı eklenince tadından yenilmiyor oluyor. Değil mi Şevket Bey?
Evet, evet Özlem Hanım. Öncelikle Bursa'mıza bu güzel günde, bu güzel havada hoş geldiniz diyeyim.
Teşekkür ederim.
Burada ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Keyifler nasıl?
Çok şükür iyidir. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Bursa şu anda yazdan kalma bir gün yaşıyor arkadaşlar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Mis gibi çok güzel bir güneş var. Çok da keyifli oldu benim için. Şevket Bey, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Bursa'da 15 yıldır ağır çelik işlerinden imalatlar yapan, işte köprüdür, yoldur, fabrika binalarıdır, çiftliklerdir. Bu tarz işleri yapan ağır çelik firmasıyız. Son 4 yıldır sektördeki hareketlilikten dolayı, yani biz bunları eğer çelikleri yapabiliyorsak, bu kadar sağlam şeyler yapabiliyorsak, demek ki biz de bu sektörde insanların çok rahatlıkla güvenle kullanabileceği yapı tarzlarına yönelelim dedik. İlk önce prefabrik, hafif çelik evlerle bu sektöre başladık. Daha sonraki dışarıdan gelen taleplerle bizi tamamen bu tarz tiny house sektörüne yönlendirdi. Politikamız şu: önce müşteri memnuniyeti. Müşterimiz müşterimizi getirdi sağ olsun. Biz üretimlerimizi bu şekilde yapıyoruz şu ana kadar. Ve bu şekilde devam ediyoruz.
Deneyime dayalı satışlar yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Rintiny House neler yapar?
Rintiny House, müşterimizin kafasında oluşturmuş olduğu teknik açıdan herhangi bir sıkıntının olmayacağı şekilde dizaynından, mimarisinden her istenilen ebatlarda ki taşınabilir ebatlarda olmak şartıyla karayolları yönetmeliğine uygun olacak şekilde minimal yaşam evleri, öyle söyleyeyim, bu tarz evleri yapar. Tamamen müşteri odaklı, müşterimizin hayalini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Müşterimiz neler istiyor, ne gibi talepleri var. Bizim yönlendirdiğimiz var, hatta ve hatta bazı modellerimizde müşterilerimizin kendilerinin yönlendirdiği modellerimiz var. Model portföyümüz bir hayli geniş.
Kaç farklı modeliniz var?
Yani şu anda hali hazırda 6 farklı modelimiz var. Daha sürprizlere hazır olun. <laughs> Önümüzdeki dönemde 1-2 ay sonra söyleyeyim, çok farklı bir 3 modelimiz daha gelecek.
O harika.
Ve bunlarla öyle tahmin ediyorum ki bayağı bir trend yakalamış olacağız ve insanlardaki göz zevkini pik noktaya çıkarmış olacağız. Öyle tahmin ediyorum.
Rintiny House'a ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmına Instagram linklerini ve telefon numaralarını bırakıyorum. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Fiyatları gerçekten çok uygun. Peki Şevket Bey, şu anda önünde durduğumuz bu teraslı küçük evin modelinin adı ne?
Modelimiz saray. Sarayımız var, köşkümüz var, yalımız var ve konağımız var.
Yalı. Saray modelimizin teknik özellikleriyle evimizi incelemeye başlayalım.
Hay hay. Dediğim gibi çelik sektöründen geldiğimiz için bizim öncelikle olmazsa olmazlarımızın arasında evlerimizin çelik karkası var. Karkastan başlıyoruz. Ondan sonra teknik özelliklerine sıra geldiği zaman yani biz evlerimizi direkt dört bir köşesinden en üstten bağlantı yerlerimizden asarak istediğimiz şekilde istediğimiz yere nakledebiliyoruz. Dış görselde kullandığımız fincanı ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kullandığımız ürünlerin hepsi TSE garantili. Kullandığımız fincanı tamamen birinci sınıf, empenyeli, ömür boyu çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, bakım istemeyen, yani 3-4 yılda bir sizin bile yapabileceğiniz bir tane fırçayla, su bazlı boyayla bunun bakımını yapabileceğiniz şekilde bir ağaç.
Saray modelinin tekerleksiz olduğunu görüyorum. İstersek bu modeli tekerlekli üretebiliyor musunuz ya da farklı tekerlekli modeller planlıyor musunuz?
Tabii ki yani şu anda biz yeni bir firmayız. Yaşımızı doldurmadık. Gelen talepler doğrultusunda götürüyoruz. Ama biz tiny house sektörüne girerken ilk hedefimiz tekerlekli tiny house'lardı. Sağ olsun gören müşterilerimiz bu tarz yönlendirdikleri için tekerleksizlere şu ana kadar tekerlekli yapmadık ama bütün projeleri hazır. Talepler karşısında önümüzdeki günlerde dediğim gibi yeni versiyonlar göreceksiniz.
Hatta logonuzdan da belli.
Tekerlek. Evet,
Tekerlekli bir römork var.
özellikle asıl başlangıç amacımız oydu ama bundan sonraki süreçte devam edecek.
Sarayı bize tek kelimeyle anlatabilir misiniz?
İsminden de anlaşıldığı gibi saray, anlatmaya gerek yok.
<laughs> Görüyorsunuz, saray.
Evet, evet, evet,
Saray nokta. Tek kelime. Bitti. <laughs> Peki saray modelinizde en beğendiğiniz yer neresi?
evet. Yani Türkiye'de seyir terasının balkonlu kısmının ilk başlangıç firması biziz. En beğendiğim yer bizim teras kısmımız, seyir terasımız. İnsanların bunaldığı yerde evin içerisinden veya terastan bir üste çıkıp balkon havasını alabilmeleri, kendilerini mutlu hissedebilmeleri, artı görüş açılarının genişleyebilmeleri, manzarasının genişleyebilmesi için ilk modelleri Türkiye'de diyebilirim ki ilk başlatan biziz teras kısmını. Prefabrik modelleriyle başlattık. Daha sonra normal tiny house modellerine döndük.
Evin ön cephesini denize karşı konumlandırmışız.
Evet.
Terasta oturuyoruz. Masa, şemsiye, sandalye üçlüsünü de aldık.
Evet. Evet.
Keyif yapıyoruz.
Aynen öyle.
Karşımızda da gün batımı.
Aynen öyle.
Peki saray modelinizi ve diğer modellerinizi ne tarz arazilere konumlandırabiliriz?
Arazimize bu binalarımızı götürebilecek bir yolumuz olduktan sonra deniz sahili, göl kenarı, bir ormanın içerisi veya bildiğiniz düz bir yerde konumlandırabiliyoruz. Bizim evlerimizin altında kesinlikle herhangi bir betonlaşma istemiyoruz. Ayaklarımız var. Sadece bize zeminin düz olması yetiyor. Olduğu gibi getirip yerine yerleştiriyoruz.
Toprak üzerine yerleştirebiliyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
En güzeli de bu.
Aynen öyle.
Doğa dostu.
Aynen öyle.
Alt tarafta beton olmadan, hiç kötü, çirkin görüntü olmadan etrafı yeşillendirerek toprak üzerine yerleştirebiliyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen. Evet. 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 Özellikle müşterilerimiz hani ilk etapta ya işte acaba nasıl olur diye düşünüyorlar. İşte beton atsak hayır diyoruz. Betona gerek yok. Biz buradayız. Biz 15 yıllık bir firmayız. Bizim önerimiz size bu.
Müşterilerinizden en fazla aldığınız soru, soru ya da sorular diyeyim ben.
1. Isınma problemi yaşar mıyız? 2. Koyacağımız zeminde herhangi bir betonlaşmaya gerek var mı? Evlerimizde ısınmayı soba sistemiyle çözebiliyoruz. Soba baca yerlerini müşterimizin içerideki tefrişatına, dizilişine göre soba yeri gösterdiği zaman bacasını açabiliyoruz. Klima sistemiyle çözebiliyoruz. Artı eğer varsa, bunda da iddialıyız, doğalgaz bağlatabilecek bir yer varsa doğalgaz tesisatı ister alttan ısıtma olsun, ister petek sistemi olsun, bunları da uygulayabiliyoruz.
Doğalgaz bağlatmak için o arazinin imarlı olması gerekiyor değil mi?
İmarlı olması lazım. Hı hı.
Umarım yeteri kadar bilgi veriyoruzdur size arkadaşlar. Evin içerisini de biliyorum merak ediyorsunuz. Bir merak ettiğiniz detay daha var: fiyatlar. Bu videoda fiyatları da değineceğiz. Şimdi gelin saray modelimizin içerisini keşfedelim. İçeride gördüğünüz gibi eşya yok. Çünkü burası bir showroom.
Evet.
Bursa Nilüfer'deyiz. Buraya gelip saray modelini ve diğer modelleri ziyaret edebilirler değil mi Şevket Bey?
Evet. Tüm modellerimizi görebilirler. Evet. Tüm modellerimiz burada.
Nilüfer'de tam olarak neredeyiz?
Çalı Organize Sanayi'nin bitişiğinde Demirciköy'deyiz.
Burada kocaman bir showroom var. Üretimleri de yakından görebilirsiniz.
Evet, birebir.
Yani ben şahsen alacağım evin üretim kısmını da görmek isterim.
Tabii ki hay hay. Zaten bizim öncelikle hedeflerimizden bir tanesi oydu. Yani farklı bir yerde showroom açıp da hani müşterimiz acaba nasıldır diye şüphe duymaması için müşterilerimiz gelip kendileri işletmemizin içerisinde üretim etaplarını görebiliyorlar. Artı müşterimiz gelemeyecek durumdaysa biz üretimde her gün yapılan işleri bizatihi müşterimize kare kare resimleyerek gönderiyoruz.
Cidden mi?
Evet, gerekirse video çekerek gönderiyoruz çünkü müşterilerimiz yani inanıyorum ki çok merak ediyorlar. Acaba bugün neresi yapıldı evimin?
Bugün nasıl bir şekil çıktı ortaya? Günlük rutin vaziyette her akşam mesai çıkışında evimizin son halini, bugün neler yapılmış birebir paylaşırız.
Hemen yan tarafta çalışan makinenin o yoğun sesinin olmasına rağmen ben içeride oldukça huzurluyum ve oldukça burası sessiz.
Şimdi yapılarımızda en olmazsa olmazlar izolasyon. Bu hem ısı hem ses. Bizim tabanlarda 10 santimlik bir boşluğumuz var. Tamamen en alttan başlıyoruz. Döşemelerde nem bariyeri, izocamlarımız, üstüne tekrar nem bariyeri, üstüne kaplama. Duvarlarımıza sıra geldiği zaman dışarıda kullandığımız görsel tek kat panellerimiz, onun içerisinde nem bariyeri, ısı tutucu, çift kat izocam, onun üstüne tekrar nem bariyeri ve en son kaplamaya geçiyoruz. Yani evlerimizde ısı kaybını minimuma indirmeye çalıştık ve minimuma da indirdik. Çok küçük bir ısıtıcıyla çok rahat ısınabileceğiniz, 2-3 dakika içerisinde bütün satı ısıtabileceğiniz vaziyette yapılarımızı ona göre dizayn ediyoruz. Bursa'nın Uludağ, öyle söyleyeyim, soğuk bir memleket. Akdeniz bölgesi, Ege bölgesine gönderdiğimiz evlerde de sıcaktan dolayı müşterilerimizin bunalmaması için, sıkıntı yaşamaması için bu tarzda bir önlem aldık.
İç cepheye baktığımda aslında çok da fazla pencere kullanmadığınızı görüyorum.
Evet.
Ben çok fazla pencere seven bir insan olarak ben biraz haddinden fazla seviyorum.
Evet. Evet.
Burası arka cephe olarak mı tasarlandı bilmiyorum ama ben olsam buraya da pencere konumlandırmak isterdim.
Evet. Şimdi Özlem Hanım şöyle söyleyeyim. Yani bunlar tasarımları değişebilen evlerimiz. Bunlar da sadece şu anda müşterilerimize evimizin ne şekilde olduğunu gösteriyoruz. Tabii ki tavanda sky windows isteyen, arka tarafta cam isteyen, bunu tamamen müşterimizin tercihine bırakıyoruz. Yani bizim burada şu anda gördüğümüz basmakalıp standart demo modelimiz, öyle söyleyeyim. Her türlü değiştirebiliyoruz.
Isınmadan bahsettiniz ama ben evin içinde sobayı nereye konumlandırabiliriz?
Belli bir standart bir yerde baca açmıyoruz. Müşterimizin içeriye konumlandıracağı eşyaların durumuna göre kendisi soba bölümünü seçiyor. Biz ona göre baca yeri açıyoruz. Kullanmış olduğumuz ahşap türü empenyeli, fırınlanmış, ilaçlanmış ahşap olduğu için tutuşma özelliği çok zayıf olan bir mamul. Onun için biz güvenli vaziyette bütün müşterilerimize isteyenlere soba bacası açıyoruz ve kullanıma sunuyoruz.
Benim yüksekliği dikkatimi çekti. Oldukça yüksek tutulmuş bir ev.
Evet. Evet.
İçeride insan kendini oldukça ferah hissediyor.
Evet. Maksimumda tutuyoruz, öyle söyleyeyim.
Ne kadar yüksekliğimiz yerden?
Şu anda içinde bulunduğumuz salon kısmındaki tavan yüksekliğimiz bizim 2.70.
Komple peki yükseklikten bahsedecek olursak teras dahil.
Maksimumda 3.80.
Mini minnacık bir mutfağı var.
Evet. Biz istedik ki evimizin içerisinde insanlar daha ferah hareket etsinler. L mutfak yapabilir miydik?
Evet.
Yapabilirdik ama bunlara takılmadık. Ve müşterilerimize de gelen yorumlar genelde böyle. Bu tarz evlerde mini mutfak. Rintiny House'larımız yılın 365 günü kullanabileceğiniz statüde. Ha bunlar da az önce dediğim gibi mutfak tamamen müşterimizin isteğine bağlı. Bunu daha da büyük yapabiliyoruz, daha minik yapabiliyoruz. Diğer evlerimizde göreceğiniz mutfaklarımız daha geniştir. Ama burada özellikle küçük kullandık.
Mutfakta saklama alanının çok az olduğunu görüyorum ama bunu geliştirebiliriz dediniz.
Tabii ki.
Evin diğer yerlerinde saklama alanları var mı?
Şimdi saklama alanını genelde merdivenlerin altına koyuyoruz. İşte buzdolap bölümümüz, çamaşır makinesi bölümümüz, ürünlerimizi saklayabileceğimiz bir saklama alanımız var.
Tiny house'larda en büyük sorunlardan bir tanesi aslında loft katların basık olması oluyor.
Aynen öyle.
Ben bu evde loft katın oldukça ferah olduğunu görüyorum.
Aynen öyle.
Ayakta durabilir miyim?
Ayakta bunda duramazsınız diğer modellerimizdeki gibi. Burada 1.60'lık bir yüksekliğimiz var.
Ha, tamam, ben 1.65'im. Ayakta rahatlıkla duramam. Ama yine de oldukça ferah görünüyor.
Evet.
Bu da tekerleksiz bir model olmasından kaynaklanıyor aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tekerleğin kapladığı o yükseklik evin içerisine verilmiş ve özellikle de loft kata verilmiş.
Evet. Aynen öyle.
Dikkatimi çeken bir detaydan bahsetmek istiyorum. Loft kata çıkan merdivenlerde basamak sayısı çok fazla.
Evet. Diğer gördüğümüz görsellerde insanların çok rahat vaziyette loft katına çıkamadığını gördük. Her yaştan insanın çok rahatlıkla zorlanmadan çıkabileceği şekilde bir dizayn oluşturduk. Mimarisini ona göre yaptık. Merdiveni biz daha bir derinliğe götürerek yatak odasında ve merdiveni yayarak, ölçülerini tam standart merdiven ölçülerine getirerek insanların kullanımının daha rahat olmasını sağlamaya çalıştık.
Rahatlıkla, hatta böyle hiçbir yere tutunma ihtiyacı hissetmeden çıkabiliyorum loft kata.
Evet.
Mutfağı küçük tuttuğunuz gibi banyoyu da oldukça küçük tutmuşsunuz.
Evet.
Ben olsaydım banyonun biraz daha, bir tık daha büyük olmasını tercih ederdim. Peki kişiye özel tasarım mottonuzu banyoda da uyguluyor musunuz?
Tabii ki hay hay. Yaklaşık 3,5 metrekare gibi bir banyomuz var. Ama diğer modellerde 12 metrekarelik banyomuz da var. Müşterimizin talebine göre. Bundaki amaç çok fazla kullanılmayan alanları küçük düşürerek evin içerisindeki alanı ferah tutabilmek.
Ben hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum ve sizden bir Rintiny House almak istiyorum.
Evet.
Ne kadardan başlıyor fiyatlar?
Şimdi şöyle söyleyeyim Özlem Hanım. Fiyatlarımız normalde 75 bandından başlıyor. Ve artı bütün evlerimiz 3'e 8 ebatlarında.
75 binlik ev de bir 3'e 8 ebatlarında.
Tabii ki, tabii ki. Yine aynı bütün her şeyle aynen 24 metrekare içerisinde aynı şekilde banyosu, mutfağı her şeyle dahil olmak üzere.
24 metrekare.
Maksimumda 225 bin liralık bir evimiz var ama şu anda içinde bulunduğumuz loftlu evimizin fiyatı belki inanamayacaksınız ama piyasa fiyatına göre,
Bir dakika. Söylemeyin.
evet, söylemeyelim.
<laughs>
Kalsın.
Belki inanamayacaksınız dediniz.
Evet, evet.
Şimdi eminim çok kızıyorlardır şu anda bana lafınızı kestim diye. <laughs> Tamam söyleyeceğiz.
Evet ama şu andaki bu evimizin al götür fiyatı 135 bin lira. 48 metrekare kullanım alanı var.
Loft dahil 48 metrekare.
Loft dahil, seyir terasımız dahil.
Peki kaç günde teslim ediyorsunuz?
Showroom'umuzda hazır olanları hemen teslim edebiliyoruz müşterimize aynı gün. Özel üretime girdiğimiz zaman işin yoğunluğu şu anda yaklaşık olarak 45-60 gün arasında termin verebiliyoruz.
Nakliye kısmı ile ilgili bir desteğiniz var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, nakliyemiz müşterimize ait. Ama bizim çalıştığımız nakliye firmaları var. Götüreceğiniz yere istediğiniz yerden fiyatlarınızı alın, bizimle paylaşın. Bir de bizim çalıştığımız firmalarla karşılaştıralım. Hangisi uygunsa size o şekilde yardımcı olalım diyoruz.
Rintiny House'daki diğer modelleri de görmek istiyorum ben diyorsanız saray modelinin yanı sıra ben burada diğer modellerin videosunu da çekiyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde kanalımda mutlaka ki olacaktır. Tiny House videolarının devamını görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Rintiny House'un iletişim bilgilerini de açıklamalar kısmına her zamanki gibi bırakıyorum. Instagram linkleri ve telefon numaraları orada sizi bekliyor.
Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Herkesi Bursa'ya, Nilüfer'e, Rintiny House'a bekliyoruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.